Selam arkadaşlar, Synox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Pro League Soccer serimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi birinci sıradayız. İki maçımızda kazandık. Şimdi hemen yeni haftaya geçeceğiz. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni hafta maçımız Çorum'la birlikte. Görmüş olduğunuz gibi takımımız bu. Biz bu formaları giyelim, onlar kırmızıyı giysin. Ve Wilfred'in vuruşuyla maç başlıyor. Şimdi Manuel, Yasir oynadı, Gustavo, Deniz gördü. Deniz çekti topu. Deniz vurdu. Savunmaya çarptı. Şimdi Carlo çekti. Carlo yaptı hareketini ama geçmedi. Carlo presi sonucunda topu almayı başardı. Taç onların. Tefonis, Eduardo, Emerson, Dimitrios aldı topu. Şimdi verdi Wilfred. O da bıraktı Deniz. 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 Deniz gidiyor. Deniz gidiyor. Deniz gidiyor. Deniz vurdu, kaleci. Şu kaleciyi arkadaşlar Mobil Score League'deki gibi yapmamışlar. Şut ve Wilfred 1-0. Mobil Score League'de gol atması daha kolay. Burada daha zor olmuş. Kaleciler her yere atlıyor. Mesela 1v1 kaldığınızda şansınız %10, %15 falan. Şimdi Deni, Eduardo, Ramazan aldı. Şimdi Deniz, Ferdi Emre'ye. Emre aradan oynadı Wilfred. Wilfred gidiyor. Wilfred aradan geçti. Wilfred oradan da geçti. Wilfred vurdu, kaleci. Burada biraz üstünü çektim ama. Deniz'e. Deniz vurdu köşeye. Kaleci atladı. Bu arada arkadaşlar gol krallığında Deniz'in 2 golü var. Pardon, 3 golü var ve şu an gol kralı. Şimdi Emre verdi Ramazan. Aradan açacaktı, ortaya olmadı. Şimdi Emre gönderdiği için Wilfred vurdu, kaleci Jorgensen. Görüyorsunuz, adam vole mole her yere çakıyor, adam atlıyor. Emerson, Deni, Deni, Jansen, Yasir kaydı olmadı. Şimdi Emerson. Emerson kaydık olmadı. Şu kafa, kaleci kurtardı. Şimdi Emre. Hızlı kontratak. Wilfred. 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 Wilfred çekti topu.
Biraz sesi açalım da. Olmadı. Şimdi Dani. Kol. Aldık Dimitrios. O da verdi Deniz. Deniz bıraktı Emre. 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 Emre ve 2-0. Gol Emre. Bir saniye, hemen geliyor. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Deni golü yedikten sonra Çorum Deni ile maçı başlattı. Şimdi Wilfred 45 artı 3 verdi hakem. Wilfred'in önüne geçmedi be. Keşke vermeseydim pası. Ve ilk yarı bitsene. Hakem bitir. Ve bitiyor. İlk yarı 2-0 kazanmayı bildik. İlk yarıda 2-0 üstünlüğümüz var. Konuşamadım. Ve ikinci yarıya Çorum başladı. Carlo aldı şimdi. Carlo gidiyor. Carlo, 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 Carlo vurdu. Defans. Dümdüz mü vursaydım acaba? Şimdi Jorgensen gönderdi. Trminaus, Ramazan, kaleci Silviu. Şimdi Emre'ye. Emre arada şimdi Wilfred. O da verdi Gustavo. Pardon, Carlo. Carlo çekti topu. Açtı ortayı. Deniz vurdu kaleci. Uçma be adam. Yine kaleci. Deni gidiyor. Kaydık. Fake attı. Emerson hadi. Hadi Gustavo. O da olmadı. Kol. Colin. Şimdi Manuel aldı. Wilfred. Emre'nin önüne. Emre. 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 Emre vurdu ve gol. 3-0. 62. dakikada Emre atıyor. Şimdi Nikola. Emerson. Yasir kaptı topu. Bıraktı. Mehuen. Gönderdi pası Carlo. Carlo gidiyor. Carlo çekti. Carlo vurdu direkten. Direkten dışarıya da çıkmadı. Tekrar izleyelim şu vuruşu. Çok güzel şuttu. Öf be. Az daha yavaş vursaymış golmüş. Şimdi Eduardo gidiyor. Eduardo. Şimdi Mehuen kaydı. Mehuen. Verdi Emre'ye. Emre. Emre gidiyor. Emre. Gökkuşağını yapamadı. Şimdi yaptı. Emre ortaya çevirdi. Wilfred'e gelmedi. Şimdi Gustavo vurdu. Kaleci Jorgensen.
Yasir. Şimdi Deniz'e. Deniz. Deniz. Kaptırdı. Kol. Matias. Colin. Deni. Şimdi aldık ve faul. Hakem faul dedi. Hemen kullandılar. Tefanis. Tefanis Yasir aldı. Bu faul değil işte. Şimdi verdi Carlo. Carlo gidiyor. Carlo gidiyor. Carlo gidiyor. Carlo. Ya bir kaçsanız da pas versem ya. Şimdi Wilfried Jorgensen. 1v1 olmuyor ya. Ben mi atamıyorum? Kaleci mi çok şey? Bence kaleciden kaynaklı. Mehuen yanına verdi. Nanuel, Deniz, Deniz, Deniz çekti topu. Kaybettik. Ayaklarını koydular. Colin 90 artı 5 verdi hakem. Ya nasıl git koşmadın ya. Deni attı çalımı ve 90 artı 5'te bitiyor. 90 dakika sonucu Ufuspor 3, Çorum 0. Oyuncu yüzdelerine bakalım. Wilfred 8.1, Emre 9.3 almış. Maçın adamı da o oldu galiba. Reklam bitsin, geliyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi puan tablosu bu şekilde 3'te 3 yaptık. Ve istatistiklere bakalım. Deniz hala 3 golle gol kralı. Emre 4. sırada 2 golü var. Ve Deniz'i Vito takip ediyor Sarıyer'den. Asistlere bakalım. Wilfred'in bir asisti var. 3. sırada duruyor. Kurtarışlarda Silvio'nun 2 kurtarışı var. Maşallah çok kurtarmış ve hemen vakit kaybetmeden yeni maçımıza geçelim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Formaları ellemeyeceğim. Her türlü mavi zaten bizimki. Şimdi verdik Carlo. Manuel. Gustavo. Ne reklammış Deniz'e doğru. Deniz vurdu. Nasıl ya? Şöyle yaptım. Herhalde vurmadan önce şey yapınca. Şimdi Raul. Manuel. Emre. Emre. Emre gidiyor. Emre. Kornel mi? Kornel. Dışarı çıkıyordu, bıraksaydın. Kaleye deneyeceğim ya. Şuraya. Gider mi?
Gol mü? Nasıl? Ne? Bir saniye tekrar izleyeceğim. Kaleye gidiyor. Hocam gol. Gol. Top içeride. Bakın dikkatli izleyin bak. Top içeride. Aa bile sarsılıyor. Nasıl gol yok ya? Şimdi Emre. Emre. Çekemedi. Aurelio. Şu an kaydık ve aldık. Şimdi verdik Gustavo. O da verdi Carlo. O da verdi Wilfred. Wilfred çekti, vurdu. Dışarıda. Hadi Wilfred. Wilhelm. Murat. Kaydık ve Yasir'in efsane hamlesi sonucunda. Şimdi Deniz'in önüne doğru. At onu. Deniz. Deniz ve gol. 22. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Gol kralı 4. golünü attı ligdeki. Şimdi Alonso. Gustavo alamadı. Alonso. Raul. Mehuen kaydı. Şimdi Emre'nin koşu yoluna. Emre aldı. Emre gidiyor. Emre gidiyor. Emre çekti topu. Emre vurdu. Bugün vurursa inşallah. 5 metre öteden bastım, 10 metre sonra vurdu. Raul. Aldık. Çek. Ver. Manuel. Emre'ye. Emre al. Aç ortayı. Wilfred vur. Direkten döndü. Nasıl ya? Ah şu kale direkleri. Yine hoplattı yürekleri. O nasıl direk ya? Şimdi hızlı oynuyorlar. Brett ama Mehoen orada defans olarak duruyor. Emre. Emre gitti. Emre. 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 Çekti. Verdi ya. Deniz ne yapıyorsun ya? Adam orada boş. Kaydık, alamadık. Şimdi hadi yap baskını, yap baskını. Hadi. Wilhelm. O da alamadı ya. Hadi Yasir hadi. Oğlum bir baskı yapacaksınız. İlk yarı 1-0. İlk yarı çok kötü bitti. En az 2 tane atmayı bekliyordum. İkinci yarıya Raul'ün vuruşuyla Erzurum başladı. Hadi adam aradan verdi. Ama taç bizim.
Şimdi Gustavo Mehoen oynadı. O da verdi Yasir. Yasir gidiyor. Yasir çekti. Verdi aradan Wilfred. Wilfred. Deniz'e ya ne yapıyorsunuz ya? Emre çekti. Vurdu. Denize çarptı. Onlara çarptı. Çok değişik bir şeyler oluyor. Çarpan çarpana. Dimitrios. Carlo. Wilfred. Deniz. Deniz ve gol 2-0. 60. dakikada da Deniz. Şimdi Alonso'nun Manuel aldı. Deniz. Deniz. Çok açtı. Cengiz. Alonso, Raul. Dimitrios sarı kart gördü. Şimdi Aurelio. Aurelio'ymuş. Ama Ramazan orada. Emre'ye. Emre gidiyor. Deniz'in önüne. Deniz vurdu kaleci. Bir daha kale deneyeceğim. Şut. Ya yine aynı pozisyon. Manuel. Verdi Emre. Deniz'i çok güzel kaçırdı. Deniz, Deniz, Deniz çekti. Açtı ortaya, offside. Hadi artık defanslara oynayabilir miyim? Mehuen. Wilfred. Aradan girdi. Kaybetti. Hadi al artık. Murat kaybetti şimdi Yasir. Gönderdi pası. Carlo. Carlo yavaş yavaş içeri girdi. Carlo çekti. Güzel fake. Deniz vurdu. Hat-trick gelmedi.
Deniz nerede? Şuraya doğru. Kafa olmadı. Şimdi Nanuel vurdu. Ya bizim adamdan sekiyor. Bu nasıl iş ya? 90 dakika bitti. Hemen istatistiklere bakalım. Deniz 8.5 ile oynamış. Başka da oynamış. Ve 2-0 kazanarak yerimizi korumasını bildik. Ve bu da bu videonun son maçıydı arkadaşlar. Şöyle bakalım gol krallığında hala Deniz birinci 5 golle. Menemen Spor'dan 4 oyuncu ikişer golle. Kaça kaç yendiniz önceki maçı? Menemen 4-0 yenmiş. 4'e de bir tane atmış. Bir yerde goller varmış zaten. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.